Bitexen'de üç farklı emir türüyle alım-satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Piyasa fiyatı üzerinden alım veya satım yapmak için piyasa emrini kullanabilirsiniz. Piyasa emrinde sadece işlem miktarını girmeniz yeterli. İşleminiz emir defterindeki emirlerle hemen eşleşir ve gerçekleşir. İşleminizin belirlediğiniz bir fiyattan gerçekleşmesini istiyorsanız limit emri kullanabilirsiniz. Limit emir oluşturmak için limit fiyat ve işlem miktarını belirlemelisiniz. Piyasadaki fiyat sizin belirlediğiniz limit fiyata gelirse emriniz gerçekleşir. Stop emirde ise fiyat koşulu gerçekleştiğinde emriniz tetiklenerek aktif olur. Stop emiri oluşturmak için miktar dışında tetikleme fiyatını da belirlemelisiniz. Stop emrinizi stop piyasa emir ve stop limit emir olarak oluşturabilirsiniz. Stop piyasa emrinde piyasadaki güncel fiyat seviyesi tetikleme fiyatına geldiğinde emriniz piyasa emrine dönüşür ve o anki piyasa fiyatından gerçekleşir. Stop limit emirde ise emriniz tetiklendikten sonra limit emre dönüşür. Bu nedenle tetikleme fiyatı dışında limit fiyatta belirlemelisiniz. Emrinizin gerçekleşmesi için piyasa fiyatının limit fiyat seviyesine de gelmesi gerekir. Alış için verilen stop emirler olası bir fiyat yükselişini yakalamak için kullanılır. Satış için verilen stop emirlerse kârı korumak veya olası zararın etkisini sınırlı tutmak için kullanılır. Stop limit emirlerde ani fiyat değişimi olasılığına karşı tetikleme ve limit fiyatları arasında bir miktar fark bırakmanız işleminizin gerçekleşme olasılığını arttırır. Ayrıca emriniz tetiklense bile piyasa fiyatının limit fiyatına gelmemesi halinde emriniz gerçekleşmeyebilir. Daha fazla bilgi için destek et bitexen nokta com adresinden bize anında ulaşabilir. Ayrıca Twitter, Instagram, YouTube, Telegram ve Facebook hesaplarımızı takip edebilirsiniz.